Onu da bir hatıra olarak size söyleyeyim de dinleyin. Yerler gökler pamuk gibi savrulur, yüce dağlar gürül gürül devrilir. Peygamberler etrafına çevrilir, bizi de yanına çağır Muhammed. Dedeğin adı Abdülmuttalip, hak sana aşıktır, sen hakka talip. Bütün eshabların yanına gelip bizi de oraya çağır Muhammed. Son peygamber gelmiş idin cihana, al beni yanına yapmam bahane. Gözüm yaşı akar hep tane tane, beni de yanına çağır Muhammed. İsmini yaz dedi Mevla kaleme, hadistir ağzından çıkan kelime. Süt anneni sordum dendi halime, beni de yanına çağır Muhammed. Cebrail üç kere sıktı kafanı, İkra dedi sen okudun Kur'an'ı. Yarın kıyamette mahşer zamanı, beni de yanına çağır Muhammed. Miraca giderken yolların Irak, Cebrail cennetten getirdi Burak. Emrine verildi dört tane ırmak, bizi de yanına çağır Muhammed. Bu kadar hadisler hep senin eser, bütün ümmetlerin şefaat ister. Nuş etsem elinden bir bardak kevser, bizi de yanına çağır Muhammed. Otur zikrullah'a bozma düzeni, okunsa da duymaz idin ezeni. Derler ise yerin katran kazanı, bizi de yanına çağır Muhammed. Nur Dağı'nda peygamberlik verildi, dua etti, çok ölüler dirildi. Ayı yardı, mucizesi görüldü, bizi de yanına çağır Muhammed. Yeter kiremitçi bu kadar yeter, ümmeti olmayanın halleri beter. Zaten günahlarım hep kater kater, beni de yanına çağır Muhammed. Şurada bir beyt hatırladım. Alemi aydınlatır bu senin nurun, Mekke doğum yeri Medine evin. Başında bir bulut, vücudun serin, bizi de yanına çağır Muhammed. Tamamı bu kadardır.